Cümleten selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle çocukları okula bıraktım geldim. Sofrayı kaldırdım. Üç bardağım vardı. Onları yıkadım. Ay, soluk soluğa kaldım bu arada. Şöyle biber çapalamaya girdim. Şu kertiği çapaladım. Biraz çamur ama çok az. Şuralara, o boş kalan yerlere yeniden yeniden biber alacağım. Elimde eldivenlerime de bakın. Yeniden biber alacağım o boş kalan yerlerine. Gitmedi çünkü biber. Şöyle biberlerimiz bunlar da. Soğanın otunu alacağım Allah nasip ederse. Sela veriliyor köyümüzde. Cenaze var iki tane. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şöyle hem çapamı yapayım hem de videomu çekeyim dedim. Bayağı da böyle çapanın ağzına yapışıyor toprak. Ters atılacak. Toprak ters ama yine de atılması gerekiyor. Önce şöyle dibini açalım, bir hava alsın önce bir. Güneşini alsın koku bir güneş görsün. Çok taş var ama bakın hele hep taş. Şöyle taşlarını da tek tek elime geldikçe alıyorum. Böyle keseyini bırakmıyorum. Şöyle hocalar gibi diyorum, bir daha şeyler çıkmasın diye. Salatalıklarını da biraz kendini göstermiş. Şöyle biraz göstermemiş. Bunu şimdi sulayacağım. Patateslerimi o gün suladım. Çıkanlar çıkıyor işte. İnşallah çıkar bir an önce. Şimdiye ben tek tek altından altından birer birer yemeye başlardıydım patatesi. Burada patates çok güzel oluyordu erken ektiğin zaman. Şimdi geç kaldığım için artık erkenden olmadığı için olmaz. Şu da bahçemin güzel otları. Şu tarafını ekmediğim için her zaman söylüyorum, suyumuz olmadığı için burayı ektik. Öbür taraflar duruyor. Bilmiyorum ki vallahi orayı da yolsam mı yolmasam mı karar veremedim. Şöyle tırpanı bilsem tırpandan çalıveririm ben onu. Ama tırpan çalmayı bilmiyorum. Soğanımız da hastalıktan geberiyor artık. Son demine geldi sanki. O kıvrışıklarını, çirkinlerini bir alayım içinden, bir yolayım burayı.
Vallahi cinne diller hani diller ya, cinliler git şunu al bunu al diyor diller ya. İyice al bir kerti yap. Boz bunu. İyi bir kıska al yeniden. Ek diyor vallahi. Bundan uğraşıp durana kadar diyor. Kıskanı da, kıska da pahalı. Kilosu yüz liraya geçik. Buraya iki üç kilo kıska gittiydi. Büyük bu kerti. Sık ektiğim için. Neyse bacılarım, ben fazla konuşmayayım. Çocuklar gelmeden onlar öğlen yemeğine gelecekler. Onlara melemen yapacağım. Bugün ne yapayım dedim. Çocuklar melemen istedi. Kız her gün mü yapacağım diyorum Kayra'ya. iki üç güne bir melemen yapıyorum. Ben melemeni seviyorum, melemen yap. Vallahi her gün de değişik değişik yapıyorum ama melemen istiyor. Dünkü çorbadan hiçbir tane içmedi. Ben yoğurt çorbası sevmem. Ben yayla çorbası sevmem. Ben beyaz çorba sevmem. Ben kırmızı çorba isterim. Ben mercimek çorbası isterim. Kayra öyle diyor. Neyse dedim, sana dedim mercimek çorbası yapayım. Öyleliğine şöyle videomuzu burada durdurayım. Soğana geçince başlayalım olmazsa. Şöyle hızlıca domatesi de çapaladım. Yüzümü de bir göstersem size, terin suyun içinde kaldı. Şıp şıp damlıyor artık. İşimi acele yapayım diye. Patatesleri de şöyle yakından göstereyim size. Vay babam vay. Bu da patates olacak yani. Nasıl sarı sarı çıkıyor böyle. Normalde patates sulanmaz. Gün dönüncük sulanır bizim buralarda. Yani biz öyle bilirik. Babam annem öyledir mesela. Gün döndü mü sulanır. Gün dönmeye az kaldı mı sulanır diye. Ben çıkmadığı için suladım. Normalde yağlı yağlı çıkacak patates şöyle morul morul, yani şu renk çıkacak. Onu göstereyim size. İyi patates şöyle çıkar. Şu renk çıkar. Morul morul. Ama şunlar sarargın sarargın çıkmışlar. Suladığım için böyle oldu biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Çıkmadı diye. Patatesten önce de otlar çıkmış tabii ki peşinden. Şöyle şuradan komşumun bahçesini de göstereyim diyeceğim. Allah'ım, kocaman örümcek gördüm. Ay nasıl korkuyorum örümcekten. Niye pek korkuyorum ondan bilmiyorum. Şöyle sıra geldi. Soğanın içine saat on oldu. dokuzda geldim, bir saatte. Şu iki yeri çapaladım. Bir de şu domatesleri çapaladım. Maşallah diyelim bacılarım. Allah esirgesin, emek veriyor. Vallahi zor yani, çok zor. Daha bir tanesine kırıştım. Sanki çok sıkımış gibi. Şöyle araları kırkar santim var. İyi yani, tahminen kırk santim. Şimdi geldik şu çirkini güzelleştirmeye. Hadi bakalım, çirkin güzel olur mu? Bilmiyorum, <laughs> bakacak. Çirkin güzel olur mu? Olmaz. Çirkin ise çirkindir. Güzel olmaz yani.
Ay vay. Haydi bakalım. Bahçeden geldim bacılarım. Soğanı güzelleştiremedim. Çünkü otunu alamadım. Çıkmıyor otları. Sulanması lazım. Geldim suyu açtım. Tuzu da nereye atmışsın? Bari kaşığın neresine demiş. Geldim suyu açtım. Suda hortum da pırttı. Hortumu da takamadım. Öyleliğine sıdalanarak, yani sıdalanmak ne derseniz, üzülerek, streslenerek mutfağa girdim. Bir melemen koydum hemen. Güzel bir biberini birazcık kavurdum. Hemen üzerine domatesini döktüm. Bol domatesli, az yumurtalı, az biberli. Biz melemeni böyle yapıyor. Yanına da çorba koydum. Çorba da ısınıyor. Dünkü çorbamız, dünkü yayla çorbam. Bunu da göstereyim hemen. Şöyle kendi yaptığımız yoğurdun çorbası, yayla çorbası. Pirinçli. Çok güzel olmuş, acayip güzel olmuş. Bayağı bunun dolusuydu dün. İçtik çocuklarla. Böyle yumurtasını da kırayım. Çocukları bekleyeyim artık. Şimdi gelirler. on iki buçuğa doğru geliyorlar. Soğanı çapaladım. Ha, soğanı demişsin. Domatesi çapaladım. Biberi çapaladım. Anca anam evin içini görüyorum. Oradan oraya, oradan oraya kopuyorum. Koştum bir çamaşır serdim. Makineye attıydım. Yıkamış. Bir de çamaşır serdim. Bir daha attım. Vallahi inanın hiç işi bitiremiyorum ben. Siz iş bitiriyor musunuz bilmiyorum. Yemek ve yemeye vaktim olmuyor. İş bitmiyor ya. Git. Bu ne böyle? Şöyle tolu yağıyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Salavat getiriyorum bir yandan. Vallahi pek yağıyor. Allah'ım delisinden tolusundan sen esirge ya Rabbim ya Resulallah. Kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım. Şöyle aniden bir bastırdı. Çamaşır serdiydim. Çamaşırı geri aldım. İki yeleklerim kaldı da orada. Yeleklerim orada asılı kaldı. Böyle aşırı derecede deli deli yağıyor. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sen büyüksün. Nasıl koca koca tolular attı. Ama hele ki çok yağmadı. Gidiyor nereye gidiyorsa. Bacılarım yağmur kesilmedi. Tolu kesildi çok şükür. Yağmur öyle yağıyor öyle yağıyor ki maşallah maşallah.
Allah çok yağıyor. Bizim bahçenin kapısını rüzgar sökmüş, almış, atmış. Çocuklar geldi okuldan. Oturuyor beraber çocuklarla. Şöyle babamgile geldim. Yaprak topluyor Songül bacımla ikimiz. Şöyle bir poşet topladık bile. Annem de bu tarafta topluyor. Bugün bana topluyor. beş altı gün sonra da Songül'e toplayacak. Şöyle. Annemgile diyorum siz de toplayın size de saralım diyorum. Bunlar yazık saramıyor çocuklardan dolayı.
İyi.
Tavuk yok ya, nasıl yeşermiş.
Ne ya, Songül yoldum ne içinde yine diyor.
Anne tavuk niye almıyorsunuz ki?
Tavuk alma olur abi ya, yok alma. Tavuk almaz diyorlar. Yaprağa bak, yaprağa.
Abla, ablam bu hafta yine aldı yap şeyi tavuk.
Yaprağa bak.
Aldı mı yine?
Ha, biri ölmüş Songül aldı da.
Biri mi ikisi mi dedi.
Ben birini biliyorum da ikisinden haberim yok.
Üç tavuğum kaldı. Üç mü kaldı dedi vallahi. İki mi kaldı dedi.
Yasemin'im.
He.
Aldıkları mı öldü ki?
He he.
Duruyor kızım tavuklar onu.
Ha.
Ama öldü dedi daha dünkü videosunda.
Esra mı?
Vallahi.
Ha.
Ben de iki üç, üç, üç gün önce pazar günü ablam bizdeydi ya.
Hasta gibi şey diyorlar böyle, büzülüyorlar.
Kazım resim attı, kumesi kapatıyordu. Anne tavuğun biri ölmüş diye yazmış.
Aman. Allah Allah.
Hasta demek ki anne o tavuklar.
Hmm.
Ne mi kız?
Sonraki aldıkları ev diğerlerini de hastalandırır bilmem ama. Ben de hatta şey dedim, ıcık ıcık suyunun içine çamaşır suyu koy dedim.
Vallahi iki mi tavuk kaldı dedi, üç mü kaldı dedi.
Çamaşır suyu da iyi geliyor ya şeye, hayvanlara.
Biz konuştuk dün evde de öyle bir şey.
Kumesi dedim bir şey yap dedim, kireç at dedim, hastalığı gitsin, mikrobunu kırsın dedim.
Kümesleri acil.
Ben dün konuşmadım da.
Mesela
Pazar günü en son bizdeydi.
Tavuk öldü demedi.
Bu sefer iki yüz liraya aldı ilk tanesini.
Ne mi?
He. Ömer el salla hadi oradan. Teyzeleri Ömer size el sallıyor.
Öptüm sizi de.
Hadi.
De. Değil mi?
Heh. Şöyle ağzın kapalı çiğne böyle. Kapat da çiğne. Hadi. Aslanım benim nasıl tatlı sakız çiğniyor.
Tavuk ne öldü demediydi.
Şöyle ya maşallah maşallah nasıl güzel yapraklar var koca koca. Allah esirgesin. İlk kışlık hazırlığımıza başlıyor. Yaz gelmeden kışı düşün. Kış gelmeden yazı düşün. Aslında ömür gidiyor ama.
Şöyle koca koca.
Otlar yol duydum hep yine bitmiş.
Tavuk olmadan çok bir de gübreli ya anne, tersli ya bura.
Nerede?
Tavukların tersinden.
Bizim orada da dilki öldürüyor anne tavukları.
Bitmiyor.
Dilki.
Tilki öldürüyor bizim orada diyor.
Değil ki.
Hayır.
Ha.
Şimdi kocaman geliyor. Geçen yengemin iki tanesini boğup bırakmış.
Yazık.
Kafalarını ısırmış bırakmış.
Tüh.
Kaynanam giren bir tane şeysini, İran tavuğunu öldürmüş.
Şey Songül, kedi gelmiyor ne gayrısın ora.
Ha.
He.
Geliyor yine kedi var da hiç kapatıyorum yani. Kafeste bir şeyler küçükleri.
Niye dolanıyorsunuz? Yaprak mı bulamıyorsunuz? Annem buraya girdi.
Yaprak var. Bak hele.
Sandalye vereyim mi oraya anne?
He he saktım var mı?
Sandalye vereyim de oradan alıver. Biz Songül bacımla yaprakları toplamaya devam ediyor. Şöyle. Maşallah maşallah annem gelin dip köşe her yer bahçe yapmaya çalışıyor yazık annem. Şöyle topladık. Songül'le belişecek Allah nasip ederse. Songül burayı topladın mı da oraya geçtin?
Böyle aldım üstünden.
İkimiz beraber topluyor. O maşallah hızlı hızlı topluyor. Ben de aşağıdan alıyorum. Bu çiçekler ne iyiymiş bacım bari. Çocuklar okulda hepsi. Maşallah yazıyor şöyle yaz, <laughs> yazıyı da göstereyim size. Her zaman çekiyorum. Geçenlerde hatta videoda yine söylediydim. Kadının biri yazmış. Ne kadar hasitsin, fesatsın. Evi çekerken niye hasitleniyorsun diye yazmış. Ben insan, ben dedim ki insan dedim kardeşinin evine neyim hasitlik yapar mı? Nasıl laf o öyle dedim. Zerre kadar aklımın ucundan geçirmem ben.
Yani.
Hasitliği yok ki öyle hasitliğim, fesatlığım. Bismillahirrahmanirrahim şöyle. Bunlar da kirazlar olgunlaşıyor artık.
Oluyor bak hele.
Bizim var ya Songül iki üç tane kızarmış bile. Ha. Sarı kiraz mı ki? Ha, kırmızı kiraz. Esra senden önce ben tadına bakayım yavrum hadi. Bir tane aldım. Songül'le toplayalım bir an önce. Çoluk çocuk okuldan gelmeden bitirelim inşallah. <clears throat> Şöyle annemgilin domatesleri de çiçek açmış. Annem domatesleri doldurmuş. Yani toprağı şöyle boğazına boğazına çekmeye doldurma denir. Biz böyle doldururuz. Ben soğanlarına neyim. Ama salatalığı annem nasıl ekmiş bak hele. Şöyle top top atmış her yerlere. Yani her yerlere değil de.
Tam iyi de çıkmamış her yerde.
Benim bir de çıkmadı Songül. Tek tük tek tük duruyor.
Ne oralara çıkmayan yerlere? Ya stil koyacağım.
Bilmiyorum ki bacım. Bak hele bak hele Allah'ını seversen. Çiğinin yanına şey ekmiş domates.
Gördün mü sen burayı? Vay anam vay, emek, emektar anam benim. Biberler de gölgede day day kalmış. Benim bahçede de o ekmediğim bahçeyi eksem böyle olur biliyor musunuz?
Çatısına çıksak nasıl?
Böyle dıl dıl oluyor, ondan sonra birer birer biber oluyor.
He, önce, öndeki bahçeden en son.
He, böyle olurdu domatesler, biberlerimizi topladı Songül'le dört poşet.
Yapraklarımız.
Hı?
Bunları kardeş payı yapacak.
Gelir.
Bir Songül'e üç bana. Üç bana, bir Songül'e. <laughs> Esas sanarlar ha, şaka yapıyorum valla. Songül'le esas bölüşecek, eve götürelim de.
Ne bölüşmesi ya?
Bir kişiye mi götürelim bunu?
Allah Allah. İkişer, birer ikişer alırlar.
Yo öyle olmaz. Şu yengli. Bak şu yengli. Şu çok ağır kalkmayın. <laughs> Olmaz anne, öyle versem olmaz.
Değil mi abi?
Bunu biz paylaşacağız Songül'le. Biz aramızda hallederiz anne. Sonra nasip olursa bir daha gelecek inşallah. Taze taze. Şunu Emine halamın oradan topladık. Çok ağır olanı. Ondan sonra buralarda.
Bunun yaprağı kalın mı öyle sana?
Kalın da değildi anne, ne bileyim Songül carıca toplayıverdi o taraftan.
Biraz daha
Çok ince. Babam ki bakın hele nasıl yumuşacık.
İyi ya. Taze bir de.
Hem de hiç damarı yok, bir de damarsız biliyor musun?
Tamamdır.
Bu damarlı biraz.
Hmm.
Olsun, hepsi iyi. Allah razı olsun.
Ha. Sağ olsun, hiç yoktan iyidir.
Anam fincanlar ne iyiymiş.
Sen öyle fincan var.
Esra bize kahve yapıyor. Suyunu getirecek şimdi ama. Fincanlar iyiymiş. Ben pek severim böyle koca fincanı.
Benim
Hey anne, biraz da seni çekeyim.
ne diyeyim? <laughs> Selamünaleyküm.
Bilmem ne istiyorsa, içinden ne geçiyorsa.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz mi?
He, hoş geldiniz bacılarım de. Rabia'nın kanalına de.
Bacılarım. Kim sana şey diyor?
İzliyorlar.
İzleyenler kim kız?
<laughs> Allah razı olsun her izleyene anne.
<laughs> Şeyler.
Destek oluyorlar, izliyorlar.
İyi iyi. Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
He.
Hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Selamun aleyküm.
Bu da benim garip çilekeş annem, bu da benim.
Rabia'mın kanalına hoş geldiniz. Heh.
Garip annem. Ne anne? Çok çalışırdık annemle tarlalarda.
He.
Bizi dinlendirirdi. Bir gün eve koyardı. Kendi hiç dinlenmezdi. Bir gün pancara giderdi. Ondan sonra patatese giderdi. Mercimek yolması, nohut yolması, pırçak yolması hep yalan oldu ne?
He. Her şeyler yalan oldu. <laughs> Vallahi.
Koyun tarlalarında ellerinin derisi kaldı
Ya.
Ömrü geçti.
annemin. Annem çok çalışkan bir kadınıydı.
Köy yerinde olmasa da şehirde olsaydı şimdi, şimdi annem emekli olurdu. Çatır çatır parasını yerdi.
Ana.
Mı yani?
He anne, oralarda fabrikalarda çalışırdın. Annem hiç durmazdı. Hiç hiç.
Fabrikan olaydı çalışırdık. He.
Bir gün boş dursa ona bir sıdalanırdı, bir sıdalanırdı, üzülürdü yani.
Yollara dururdum motora bin.
Anne Halime nene duyarsa ne kadar gülecek sana.
Vallahi bak.
<laughs> Annem esas işe gidemediği gün yola çıkardı.
<laughs> Yola çıkardım dururdum ben. Şimdi umudu kestim.
Hani dillermiş, birine söz verirmiş.
He.
Başka motor geldim başkasına binermiş.
<laughs> Boş kalacağım
Elmas
Ama annem
diye.
nenem niye gitti bize söz verdi diye şey derlermiş.
Boş kalacağım diye. Boş kalacağım diye.
annem niye erkenden motora binermişmiş, koyun dişine gidermiş.
<laughs>
Erken gelmezlermiş. Onlar da erken gelirlermiş anne. Sen erken kalkardın, erken giderdin işe.
Onun için değil. Boş kalacağım diye.
He.
Şeyimden, iddiamdan giderdim.
Gel gel Esra, indirdim kamerayı. Şöyle annemi konuşturuyor da.
Bildir, bir Arap, Arap çavuşların işine söz verdim.
He.
Ondan sonra kim geldi? Birisi geldi, bindim gittim.
<laughs> Rahmi yenge demedi mi?
Kim idi kız o? Nailler miydi?
Bilmiyorum.
Nail'in rahmelerdi.
Bilmiyorum ki anne.
Nail'in rahmelerdi.
Birinde söz. Annem evde kalacağım da e, evde oturacağım.
Ha, onlara bindim gittim.
Bir gün evden gidecek diye şişinden biniyor gidiyor yani, yanlış anlamayın.
He he.
Gelmeyecek onlar diye.
Gelmeyecek,
Kim gelirse.
Kalacağım diye, kalacağım.
gelmeyecek, evde evde kalacağım diye.
İşten kalacağım diye giderdim durmadan.
Bizim buralar kırsal kesimler, iş yok, fabrika yok, hiçbir şey yok. Eskiden onlarla şey derdik. Eskiden öyle giderdik durmadan işe. Biz de giderdik tabii.
He, bunları da götürürdüm yanıma.
Bizi de götürürdü. Nasıl giderdin anne?
Çok gittik, çok.
Ömer.
İki üç gün ben giderdim. Bir gün evde kalırdım. İki üç gün Hava ablam giderdi.
Nereye gitti bile? Korktuk korktuk.
Öyle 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 günümüz geçti işlerde güçlerde.
Çok gittik ana, çok.
Çok çalışkan bir kadındı annem. Hala öyle. Bahçesinden bağından görüyorsunuz. Her yerden bir şeyler yetiştirmeye çalışıyor zaten.
İçeri bir alayım.
Burayı da sonradan bahçe çıkarttım, böğrü.
He, iyi olmuş. Orada daha iyi olur biber. Tam güneş iyi görüyor.
Vallahi gençten sonradan çıkarttım.
He he, iyi yapmışsın.
Orayı çıkarttım bir yerde.
Buralar şey anne, gölge ya. Buralar olmaz, ora iyi.
Gölge bura. Bura olmuyor ya. He he, bura olmuyor.
Hmm.
Şimdi al da ye.
Al da iyi Ömer'im, al.
Anne.